Evet, kamp sobamıza, Japon sobamıza ilk ateşlemeyi yapıyoruz. Sobayı kuruyoruz. Islanmamış olabilir mi? Evet. Daha şeyimiz ıslanmamış galiba. Biraz bekleyeceğiz. Evet, Japon sobamıza ilk yakıtımızı koyduk. Sıfır bir ürün. İlk defa çalıştırılacak. Ve hemen kuruyoruz. Ateşleme başlığı ve ateşleme fitili. Hemen kuruyoruz. İlk ateşleme yapıyoruz. Normalde kendisi otomatik de ateşliyor ama biz ilk denememiz olduğu için bunu deneyeceğiz.
Aha.
Hemen yanar yanmaz hemen indiriyoruz. Normalde ilk yakış dışarıda olması gerekiyor. Şimdi birazdan tam yanış başlayacak.
Isınmaya baş.
Bu orta bölüm kızaracak. Sonra üst bölüme geçecek. Aynı zamanda burada şu an bile çok sıcak. Aynı zamanda burada yemek, çay falan o tür şeylerinizi yapabiliyorsunuz.
Bakın.
Yemek yapılmaz ya.
Yo, yemek yapılır.
Isınabilir yani.
Ay, inanılmaz sıcak bak şurası. Daha yanmadı bile.
Bakın.
Aynı zamanda ışık olarak da kullanılabiliyor.
Güzel yanıyor.
Kapat bakalım. Şimdi burası kıpkırmızı. Şu an daha yeni yandı. Üst taraf inanılmaz sıcak. İlk defa tutuşturduk. Biz bunu ikinci el, üçüncü el, dördüncü el sanıyorduk ama daha ilk defa yanıyor. İlk defa yakıt koyduk. Sıfırmış meğerse. Nasıl gösteriş? Görüntüsü nasıl?
Bence harika duruyor.
Dekor amaçlı da güzel bir şey aslında.
Yani bahçede falan da otururken ısınılır yani, güzel.
Aynen. Bahçede ısıtır. Şu anda tam yanmadı.
Yani mesela masa başında oturuyorsun bahçede.
Aynen.
Soğuk bir kış günü.
Evet.
Kış bahçesinde.
Bak üst taraf da ısınacak. Şu an ısı yaymaya başladı.
Evet.
Yukarıya baksana.
O bayağı aynen.
Hatta şunu da kapatalım.